Merhaba arkadaşlar. Şimdi yazım kuralları ile ilgili değerlendirmelerimizin son dersine geldik. Ve yazım kurallarında iki bölümümüz kaldı. Fakat önemli iki bölümümüz kaldı. Bunlardan birincisi birleşik sözcüklerin yazımı ve sizin en çok hata yaptığınız yerlerden biri olduğu için bu bölümü biraz detaylandıracağım. En sonki bölümümüz ise bazı sözcükler gelenekselleşmiş olarak imla kılavuzunda nasıl yazılıyor ve biz günlük hayatta bunları nasıl yazıyoruz? Biz doğrusu ve yanlışı üzerinden bir kıyaslama yaparak değerlendirmelerimizi gözden geçireceğiz. Şimdi birleşik sözcüklerin yazımı diyorum ve buna göre birleşik sözcüklerimizin değerlendirmesine gidiyorum. Şimdi birleşik sözcükleri yazarken tabii ki bir kural var. Eğer bütün birleşik sözcükler birleşik yazılsaydı benim size böyle bir konu anlatmama gerek yoktu. Birleşik sözcükler bileşik yazılır der geçerdim. Ama birleşik sözcük kabul edilmesine rağmen, yani bir söz öbeği olarak görmemize rağmen bazı birleşik sözcükleri ayrı yazıyoruz. Peki bu ayrı yazılma gerekçesi ne? Birleşik ne zaman yazmam gerekiyor? Bunlar üzerinden bir sınıflama yapalım. Öncelikle biz birleşiği oluşturan sözcükleri alıyoruz. Yani birleşiği oluşturan sözcüklerde kurallarımızı dizeceğim şimdi. Diyorum ki eğer bir ses kaybı varsa nasıl yazmanız gerekiyor arkadaşlar? Birleşik yazmanız gerekiyor. Birleşik yazılır. Ne demek istedik ses kaybı derken? Aslında ben ses olaylarında bundan bahsettim, hatırlıyorsunuz değil mi? Hani hatta ses türemesi de varsa birleşik yazacaksınız. Mesela ben kahroldu kelimesini nasıl yazmıştım? Buradaki ı'yı düşürdüğüm için birleşik yazmıştım. Ya da ben kahve altı kelimesini nasıl yazmıştım kahvaltı derken? Buradaki e'yi düşürdüğüm için birleşik yazmıştım. Ya da kaynana derken nasıl yazmam gerekir? Kayın ana derken sesi düşürdüğüm için birleşik yazmam gerekir. Peki sadece ses kaybı demeyelim isterseniz, bir de sesi arttıralım, nasıl yapacağımızı görelim. Mesela hissetti derken s'yi arttırdığım için birleşik yazmıştım. Affetti derken f'yi arttırdığım için birleşik yazmıştım. Ya da zannetti derken n'yi arttırdığım için birleşik yazmıştım. O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Eğer birleşen sözcüklerde bir ses olayı gerçekleşmişse benim o sözcüğü birleşik yazmam gerekiyor. Peki bu ses olayımız biraz daha abartabiliriz bazen. Yani bazı değişikliklere de uğrayabilir. Mesela sütlü aş, mesela güllü aş ifadesinde olduğu gibi sesler düşer, sesler değişir. O zaman da yine birleşik yazmak gerekir. Yani birleşik yazım kuralında ses olayları bir etken. Ben herhangi bir ses olayına maruz bıraktığım iki kelime karşınıza getirmişsem onları nasıl yazıyorum? Birleşik yazıyorum. Bu birincisi.
İkincisine geçiyorum. Birleşiği oluşturan sözcüklerde önce ses kaybından bahsettik. İkincisine geçiyorum. Birleşiği oluşturan sözcüklerde eğer tür kaybı varsa nasıl yazmanız gerekiyor arkadaşlar yine? Birleşik yazmanız gerekiyor. Yani tür kaybı gerçekleştiği zaman birleşik yazılır diyeceksiniz. Ne demek istedik? Şimdi ses kaybından sonraki tür kaybında şu. Ben iki tane ismi bir araya getireceğim. Hala isim görevinde mi? İki tane fiili bir araya getireceğim, hala fiil görevinde mi? Bakalım. Mesela imam kelimesini alıyorum. İsim. Bayılmak fiilini alıyorum. Ve ortaya çıkan bir isim. Yani burada fiil olma özelliği gitti. Artık o sözcükte fiil kavramı kalktı. İmam bayıldı, o yemeğin adı oldu. O zaman sözcüklerden en az biri türünü kaybediyorsa birleşik yazacaksınız. Devam edelim. Mesela sivrisinek kelimesini alalım. Gerçekten sinek, yani daha doğrusu isim. Sivri ise o ismi etkileyen bir sıfat. Ortaya çıktığını düşündüğümüz sözcük ise o varlığın adı olmasından dolayı isimdir. Peki burada sıfat olma özelliğini kaybetti. O zaman nasıl yazmam gerekiyor gördüğünüz gibi? Yine birleşik yazmam gerekiyor. Peki biçer döver ifadesini alalım. Bu ifade içerisinde biçmek fiil, dövmek fiil. Ortaya çıkan biçer döver ise bir varlık adı olduğu için isim. Peki ben fiil olma özelliklerini kaybettirdiğim bu sözcüklerde ortaya çıkardığım isim olduğuna göre yine türünü kaybettirdiğim için nasıl yazmam gerekiyor? Birleşik yazmam gerekiyor. Buraya kadar tür kaybı derken kastettiğim bu. Şimdi üçüncü özelliğe geçiyorum. Anlam kaybı varsa nasıl yazacaksınız? Bu anlam kaybı varsa da biraz detaya gireceğim. Çünkü anlamı hangisinin kaybettiğine göre yazım değişiyor. O zaman anlam kaybı varsayı 1. Eğer her ikisi de anlamını kaybediyorsa birleşik yazacaksınız. Her ikisi de anlamını kaybeder ifadesini kullanıyorum. O zaman nasıl yazıyorum arkadaşlar? Birleşik yazmam gerekiyor. Bu arada her ikisinin de anlam kaybı ifadesiyle neyi kastediyorum ben? Sözlükteki karşılıklarıyla ortaya çıkardığımız anlamların birbirinden farklı olması gerekiyor. Mesela ben, ama bunu da cümleye göre düşüneceğiz. Mesela bahçedeki hanım eli açtı dediğimde kullandığım hanım eliyle bir cümle daha yazıyorum. Hanım eli naziktir.
Dedim. Burada kullandığım hanım eli gördüğünüz gibi başka anlamlara geliyor. Benim kastettiğim orada gerçek anlamının dışında olması gerekliliği. Buradaki hanım ile el arasında değerlendirdiğimde bir çiçek adı ortaya çıkartacak bir anlam yoktu. Gerçek anlamında çiçek adı yapmadığım halde cümle içinde çiçek adı anlamına getiriyorsam anlamları kaybetmişti gördüğünüz gibi ve birleşik yazılır. Ama buradaki gerçekten bir hanıma ait el ise yani anlamını kaybetmediği takdirde ayrı yazmanız gerektiğini unutmuyorsunuz. Her iki sözcüğe de anlam kaybı gerçekleştirmem onu ayrı yazdırır. Bir tane daha örnek verelim isterseniz. Mesela demin imam bayıldı demiştik ya da başka örnekler verebiliriz. İşte kadın budu köfteden bahsediyoruz mesela. Dolayısıyla benim burada kullanmış olduğum ifadeye baktığınızda gerçek anlamlarını kaybedecek şekilde bir kullanım söz konusu olduğuna göre nasıl yazmam gerekiyormuş benim bunları? Birleşik yazmam gerekiyormuş. Bu bir. Şimdi her ikisi de anlamını kaybetmesin. Yani birinci sözcük anlamını kaybeder, ikinci sözcük korursa. Birinci sözcük anlamını kaybedip ikincisi korursa nasıl yazacaksınız yine arkadaşlar? Bu sefer ayrı yazacaksınız. Yani birinci sözcüğümüzde bir kayıp gerçekleştireceğim ama ikincisinde bu kaybı yapmayacağım. O zaman da ayrı yazacağım. Deneyelim. Mesela ben köpek balığı desem. Bu cümle içerisinde kullanmış olduğum köpek balığında ikinci sözcük gördüğünüz gibi anlamını koruyor. Çünkü o bir balık. Dolayısıyla köpek kelimesi anlamını kaybediyor. Yani birincisi kaybetti. Nasıl yazdım bu durumda da? Ayrı yazdım. Veya bütün balıkları söyleyebilirim. Köpek balığı, yılan balığı, dil balığı, kalkan balığı, kılıç balığı gibi. Ben bütün bu ifadelerde nasıl yazıyorum? Ayrı yazıyorum. Peki balıktan çıkalım. Başka yazalım. Mesela su böreği diyelim. Bu ifadeye baktığınızda o bir börektir ama su kelimesi orada hani yapma şeklini belki hatırlatırmış gibi ama su kelimesi direkt olarak oraya ne yapmayacağız? Yüklemeyeceğiz. O yüzden de bunu nasıl yazıyoruz yine? Ayrı yazmamız gerekir diyoruz. Yani biz anlam kaybı noktasına dikkat ediyoruz. Peki gelelim üçüncü maddemize. Her ikisi de kaybederse birleşik, birincisi kaybederse ayrı. Peki birinci sözcük anlamını koruyup, birinci sözcük anlamını koruyup ikincisi kaybederse İkincisi kaybederse o zaman nasıl yazacaksınız yine arkadaşlar? Yine birleşik yazacaksınız. Yine birleşik yazılır. Şimdi ne demek istedik? Mesela bilgisayar kelimesinde orada saymak eylemi aslında biraz mecazi bir anlama geldi. Bilgi kelimesi ise anlamını korudu. Dolayısıyla nasıl yazdım? Birleşik yazdım diyeceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki peki hiçbiri kaybetmezse ne yapacağız? Yani bütün sözcükler anlamlarını korursa, hiçbir kayba uğramazsa, bu neleri kaybetmemekten bahsediyorum bu arada? 1. Sesini kaybetmeyecek. 2. Türünü kaybetmeyecek. 3. Hiçbir anlam kaybına uğramayacak. O zaman birleşen sözcüklerde, buraya çok dikkat edelim. Birleşen sözcüklerde hiçbir anlam ya da hiçbir kayıp yoksa, hiçbir kayıp yoksa, ses, anlam, tür hiçbirini kaybetmiyoruz. O zaman da diyorum ki varlık adıysa birleşik yazacaksınız. Varlık adıysa birleşik yazılır. Şimdi ne demek istediğimizi örneklendirelim. Mesela ben size arkadaşlar bir varlık adı yapıyorum. Hiçbir kayıpta da bulunmuyorum. Zeytinyağı mesela. Gerçekten zeytinin yağıdır. Bakın anlamını koruyor. Zeytin de isim, yağ da isim, zeytinyağı da isimdir. Türünü de koruyor. Seste hiçbir kayıp söz konusu değil veya artma da söz konusu değil. O zaman hiçbir kayıp yoksa nasıl yazmam gerekiyor? Varlık adı olduğu için birleşik. Daha önce ÖSYM sorusunda denizaltı gelmişti bize soru olarak. Denizaltı denizin altında olan bir araç olması anlamını koruduğunu gösterir. Tür özelliklerinde bir kayıp söz konusu değil, aynı zamanda sesini de koruyor. Ve nasıl yazıyorum bu durumda da gördüğünüz gibi yine birleşik yazmamı gerektiriyor. Evet, birleşen sözcüklerde hiçbir kayıp yoksa ve varlık adı oluşturuyorsak da birleşik yazılır kuralını unutmuyoruz. Şimdi burada bazen takıldığınız bazı şeyler görüyorum. Bu konuda bir uyarıda bulunmak istiyorum arkadaşlar. Özellikle yer adlarıyla öbekleşmiş olan bazı ünlü meyveler, sebzeler, yiyecekler var veya aletler var. Siz bunları sanki bir birleşik sözcükmüş gibi hissediyorsunuz. Mesela Antep fıstığı ifadesini aldığımızda bu kelimenin birleşik yazılması ya da Adana kebabı ifadesini aldığımızda bu kelimenin birleşik yazılması veya İngiliz anahtarı gibi bir ifade kullanalım. Hep yemekten gitmeyelim. Bu kelimenin birleşik yazılması yazım yanlışıdır. Yani o yer adıyla birlikte öbekleşerek onunla ünlü hale gelmiş olan yiyecek ya da alet adlarında Bir tamlama yapıyorsunuz sadece. Zaten anlam kaybı vesaire şudur budur şeklinde bir değerlendirmeye de tabi tutmamıza gerek yok. Çünkü birleşik sözcük değil. O yüzden bunlar birleşik sözcük olmadığından birleşik sözcük değildir ve nasıl yazmanız gerekir? Ayrı yazmanız gerekir. Bu arada yazımında da sadece özel olan gördüğünüz gibi o yerin adıdır. O yüzden onlar büyük harfledir ama o yer adıyla öbekleşen yiyecek ya da alet adı artık özel isim grubuna girmez. Onun için de onların küçük harfle yazılması gerektiğini de unutmayalım. Şimdi birleşik sözcüklerin yazımında bir de birleşik fiillerimizin yazımı var. Birleşik fiilleri yazarken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Bizim kaç tür birleşik fiilimiz vardı? Hatırlarsanız 3 tane birleşik fiilimiz vardı. Bunlar nelerdi? 1. Kurallı birleşik fiillerimiz vardı. 2. Yardımcı eylemle yapılan birleşik fiilden bahsetmiştik. 3. Anlamca kaynaşmış birleşik fiili size daha önce anlatmıştım. Bunların her birinin nasıl yapıldığını da bir hatırlatayım. İki tane fiil bir araya geliyorsa kurallıydı. Bir isimle bir fiil bir araya geliyorsa yardımcı eylemdi. Bunlar da deyim öbeği ya da deyimleşme öbeği şeklinde karşınıza gelir dediğimizde ise anlamca kaynaşmış birleşik fiil demiştim. Şimdi bunları alıyorum ve bunların yazımlarında nelere dikkat etmeniz gerektiğini hatırlatıyorum. Eğer kurallı birleşik fiil kullanmışsanız onu daima birleşik yazacaksınız. Şimdi ne demek istediğimizi örneklendirelim. Gelebildi ya da gidiverdi ya da uyuyakaldı gibi kurallı birleşik fiiller ifadelerini karşınıza getirmişsem bunların birleşik yazılması gerektiğini unutmuyorsunuz. Ama yardımcı eylemle yapılana gelince bunlarda ses olayı varsa birleşik, eğer ses olayı yoksa ayrı yazacaksınız. Yani tek bir kuralı var. Ses olayına maruz kalıp kalmadığına bakmak. Mesela kahır oldu da, kahroldu derken ne yapıyorduk? I'yı düşürüyorduk. Hissetti de ne yapıyorduk? S'yi artırıyorduk. Bu onların nasıl yazılması gerektiğini gösterir, birleşik. Ama ben size ses olayı yapmadan sevk etti gibi, yani hiçbir şey, ses olayına maruz bırakmadan bir yazım gerçekleştiriyorsam o zaman da ayrı yazacaktık. Anlamca kaynaşmışları ise kendi içinde ikiye ayırmıştık. Bu deyimleşmiş olanlar vardı bir, bir de tam kaynaşma dediğimiz bir ifade vardı. Deyimleşmiş olanların ayrı yazıldığını, tam kaynaşanların ise birleşik yazıldığını tekrar hatırlatıyorum. Mesela göze battı ifadesinde olduğu gibi deyim oluşturuyorsa ayrı, başvurdu ifadesinde olduğu gibi eğer tam kaynaşma söz konusuysa da birleşik yazmak gerektiğini unutmuyoruz.
Sizin hata yaptığınız bir yer var şu etmek olmak fiillerinde, bir uyarmak istiyorum. Sağ ol veya var ol gibi ifadeleri görüyorum. Çoğu yerde birleşik yazıldığını görüyorum ki bu yanlıştır. Çünkü ben kuralı tekrar hatırlatıyorum. Ses olayına maruz kalmazsa ayrı yazacaksınız. Burada ne düşme var ne artma var. O zaman buradaki sağ ol ve var ol sözcükleri nasıl yazılmalıdır? Ayrı yazılmalıdır. Bir de anlamca kaynaşma içerisinde hoş geldin derken ben bunun da birleşik yazıldığını görüyorum. Ama hoş gelmek ifadesinde de yine herhangi bir ses olayı söz konusu değil, anlamca tam kaynaşmaya da maruz kalmıyor. O zaman onların da nasıl yazılması gerekir? Ayrı yazılması gerekir. Birleşik sözcüklerin yazımı ile ilgili değerlendirmelerde en azından belli kalıplar çerçevesine oturtmaya çalıştım. Tabii ki sadece bunlarla sınırlanmış kalıplar geçerlidir anlamına gelmesin. Mümkün olduğunca siz bu kalıplar doğrultusunda yaklaşırsanız birleşik sözcüklerde en aza indirgersiniz hatalarınızı düşüncesiyle sıkıştırmaya çalıştık aslında. Yoksa bütün size imla kılavuzu içinde birleşik yazılanlar, ayrı yazılanlar ünitelerini değerlendirirsek mümkün değil bitirmek. Bu kalıpları göz önünde bulundurmanız en azından size bir ipucu ve en azından yol gösterici olacak. Şimdi son bir maddemiz daha var. Bu maddemiz bazı sözcüklerin yazımı adıyla karşımıza geliyor. Bu bazı sözcüklerin yazımı ifadesiyle neyi kastettiğimi söyleyeyim size öncelikle. Bizim gelenekselleşmiş ve kalıplaşmış bir imla kılavuzu yazımımız var. Fakat günlük hayatımızda çoğu zaman bu yazımları yanlış görüyoruz. Biz o günlük hayattaki yanlışlıklardan kaynaklı doğru zannederek gerçeğini unutuyoruz. Ben de size karşınıza getirildiğinde ne zaman nasıl yapmanız gerektiğini göstermek adına bazı sözcüklerin nasıl yazılması gerektiğinden bahsedeceğim. Bunlardan birincisi yanlış kelimesiyle başlayalım. Yanılmaktan yanlış olduğu için N önde, L arkada olacak. Sonra yalnız kelimesine baktığınızda yalından geldiğine göre L önde, N arkada olacak. Yani bu ikisi genelde ters çevrilerek yazılıyor. Dikkatli olalım. Bunun haricinde arkadaşlar ekşi sözcüğü ya da sarımsak kelimesi ya da kirpik sözcüğü gibi günlük hayatta kullandığımız sözcükler olduğu gibi satılık, bu arada satlık ifadesiyle yazmayacağız. Daire olması gerekeni daire şeklinde vermek yazım yanlışı oluşturacaktır. Ya da hafriyat olması gerekenin harfiyat şeklinde yazılması, şalter olması gereken sözcüğün şartel şeklinde yazılması yazım yanlışını oluşturacaktır. Şofben olması gereken sözcüğün şohben, aşçı kelimesinin ahçı şeklinde verilmesine gerek yok. Yani yazım yanlış olur.
Orijinal derken ikinci bir i'nin olduğunu unutmuyorsunuz. Stajyer yazarken Y harfini unutarak yazmıyorsunuz. Aksi takdirde yazım yanlışı olarak adlandıracağımızı söyleyebilirim. Gardırop kelimesinde burada i'nın olduğu, ki gardırop hiç değil zaten. Veya daha çoğaltabiliriz arkadaşlar. Kravat kelimesini yazarken i'nın olmadığı kuralını da aklımızdan çıkarmıyoruz. Ama tıraş kelimesini yazarken yine ı kullanmak gerektiğini de bilin. Yani bunun da bir yabancı sözcük gibi ı'sız yazılacağı anlamına gelmesin. Çünkü orada hep ı'sız işte spordur, kraldır, spikerdir ifadelerinde ı'sız, i'siz kullanmaya alışınca sanki tıraş kelimesinde de ı yokmuş gibi hissediyorsunuz. Ama ı var, onu da özellikle belirtmiş olalım. Günlük hayatımızda kullandığımız çok fazla kelime var. Yani şu an birkaç tanesine değiniyorum. Mesela şarj kelimesinin Z ile yazılmasındaki yanlışlık gibi ya da kompozisyon olması gereken sözcüğün birincisinin S yazılmaması, ikincisinin S yazılması gerektiği gibi ya da üniversite olması gereken sözcük Ü olmaması gibi ya da daha çoğaltabiliriz laboratuvar olması gereken sözcüğün tabii değişik şekillerle yazıldığını gördüğüm için düzeltmeye çalıştığım kelimelerde olduğu gibi. Veya dinozor şeklinde olması gerektiği halde dinozor şeklinde yazarsanız yazım yanlışı olacağını söyleyeceğim. Ya da yine çoğaltıyoruz. Yani bu kelimelerimizi devam ettiriyorum. Dinozorun haricinde arkadaşlar ne bileyim birçok kelimemiz var aslında. Yani o kelimeleri sıralamak ya da karşınıza getirmeye çalışmak çabası bütün tabii ki imla kılavuzunu vermek değil ama ben günlük hayatımızda gördüğümüz kelimeler üzerinden gitmeye çalışıyorum. Erezyon değil, erozyon şeklinde olması gerekiyor. Ya da satranç şeklinde yazmak gerekiyor gibi gibi çoğaltabiliriz. Zürafa kelimesinde olduğu gibi yazmak lazım. Eşofman kelimesini yine bu şekilde vermek gerekliliği. Yani kısacası günlük hayatımızda kullandığımız mesela entelektüel tek L ile yazıyoruz ama çoğumuz bunu entelektüel şeklinde çift L ile görüyorum. Yanlış. Sonra kolektif değil kolektif şeklinde olması gereken sözcük. Yani kısacası günlük hayatımızda kullandığımız, yazımını hep yanlış yapmaya alıştığımız bazı sözcükler var. Bunlar çok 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 fazla. Ben hepsini mümkün değil size sıralayamıyorum ama aklıma geldikçe yazıyorum. Karnabahar kelimesinde olduğu gibi. Yani kelimelerin yanlış yazılmasından kaynaklı yazım yanlışı da sizin karşınıza soru olarak getiriliyor. Aşağıdakilerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır sorusu içerisinde kelimelerin yanlışlığı da yazım yanlışı konusu içerisinde yer alacaktır.
Evet, bununla birlikte arkadaşlar yazım kuralları konumuzun son maddesinde gözden geçirdik ve bitirdik. Gelecek dersimizde imlanın son bölümü noktalama işaretlerine geçeceğim.
İş yaşamına en yakın üniversite. İstanbul Okan Üniversitesi.